Salaten Tüncina okumak. Sual. Ayetel Kürsi'den önce veya sonra Salaten Tüncina'yı okumak niye bid'attir? Cevap. Sünnete aykırı olduğu için bid'attir. Tesbihleri 33 iken 34 veya daha iyi olur diye 43 çekilse bid'at olur. Çünkü Peygamber Efendimizin yaptığını değiştirmek olur. Başka zaman istediğiniz kadar tesbih çekmenizde mahsur olmaz. Ama namazdan sonra 33 çekilir. 30 çekilse ne olur? Bidat olur. 40 çekilse ne olur? Bidat olur. Hiç çekilmese ne olur? Bir şey olmaz. Sevabından mahrum kalınır sadece. Bidat, dinin o husustaki hükmünü beğenmemek, eksik veya fazla görerek ilave ve çıkarma yapmak demektir. Hanefilerde namazda parmak kaldırmak mekruhtur. Haram diyen hatta bid'at diyen alimler vardır. Mezhepsiz değilsek, mezhebimizin hükmüne uymamız gerekir. Salaten Tüncina'nın yeri orası değildir. Tesbihler bitip duaya başlanınca okunur. Tesbihlerden önce çekmek veya ayetel kürsiden önce veya sonra çekmek bid'at olur. Orada sadece salaten tüncina değil, mesela Rabbena atina okunsa da bid'at olur. Çünkü orası dua ve salavat yeri değildir. Üç ihlas okumak, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibi sevaptır. Ancak bunu farzla sünnet, sünnetle farz arasında okumak bid'attir yahut ayetel kürsiden önce veya sonra okumak bid'attir. Sünnetle farz, farzla sünnet arasında dua edilmez. Hanefi'de dua edilirse sünnet hiç kılınmamış gibi oluyor. Bazı alimlere göre de sevabı gidiyor. Onun için din nasıl bildirmişse ona uymak gerekir.